Safely in Istanbul.
Onları daha sonradan tabii öğrendik ama ilk aslında eniştemden aldım.
Of course, we have learned certain things later, but at first instance,
Eniştem bir haber verdi fakat tabii eniştemin de
my brother-in-law have actually informed me.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, darbe girişimi sonrası ikinci televizyon mülakatını Katar merkezli El Cezire televizyonuna verdi. O geceyi anlatırken ilk haberi Marmaris'te eniştesinden aldığını söyledi. O kişi kız kardeşi Vesile İlgen'in kocası Ziya İlgen'den başkası değildi.
Safely in Istanbul.
onları daha sonradan tabii öğrendik ama ilk aslında eniştemden aldım.
Of course, we have learned certain things later, but at first instance,
Eniştem bir haber verdi fakat tabii eniştemin de
my brother-in-law have actually informed me.
inanmadım.
But when I heard this at first instance, I didn't really think of it
Daha sonra tabii gelişmeler bunu doğruladı. Ve doğruladıktan sonra zaten ben de Milli İstihbarat Müsteşarıyla bu görüşmeyi sağladım.
seriously. But once it was verified through the various channels and through intelligence,
Ondan sonra
Peki bu durum bir istihbarat zaafına işaret ediyor mu? Cumhurbaşkanının bu soruya yanıtı evet.
şimdi tabii burada bir istihbarat zaafı olduğu ne yazık ki ortada.
of course, there is in a nation of the intelligence, it is obvious, unfortunately, if we had the proper intelligence about it, of course, such thing wouldn't have been possible.
İstihbarat maalesef olsaydı böyle bir imkan tabii darbe girişiminin bastırılmasının bir son olduğunu kabul etmiyor.
They have taken in making the attempt and failed coup.
Bundan sonraki süreçte kendilerine göre farklı planları olabilir.
I don't think we have come to the end of it yet. And in the days and weeks ahead, I'm sure that they have some of their own sort of ideas and plans.
Ama onların ne kadar kendilerine göre farklı mutlaka bilmek lazım.
Erdoğan, gözaltı ve görevden almalarla ilgili geçmişe dönük şüpheler olduğunu söyledi. Darbecilerin itiraflarına işaret etti. Cumhurbaşkanına başka ülkelerin parmağı olup olmadığı soruldu. Erdoğan üst akıl yanıtını verdi. Zamanı gelince deşifre edilecek diye de ekledi. Cumhurbaşkanına gözaltına alınan Rus uçağını düşüren pilotlar da soruldu. Erdoğan, şüphe var ki yargı gözaltı kararı verdi dedi.